Nereye? Nereye? Kahvaltım bitmedi, otur.
Kahve alacağım.
Ne kahvesi ya? Ne kahvesi? Otur şuraya. Kahve mahve yok sana. Ben sana şimdi meyve suyu sıkacağım. Sen onunla ilaçlarını alacaksın.
Ya Allah Allah ya, benimle uğraşmayı bırakır mısın lütfen? Git canı bul, ne bileyim bebek falan yapın ya.
Bebeğimiz var Irmak'cığım. Sen varsın. Hem de kocamansın. Uğraşması daha da zor.
Ben hiçbir işimi yarım bırakmam. İşten atılsam da. Bu fotoğraf ilgini çekebilir. Baban olacak o serseri boynuma silah dayadı. Abuk subuk şeyler yaptı. 24 saat kendime gelemedim. Hakim ol yoksa her şeyi göze alıp polise giderim ben.
Sen doğru düzgün durursan bir daha başına böyle şeyler gelmez hiç. Hayali şeyler peşinde koşup huzurumu bozan sensin.
Hayali şeyler. Evet tabii. Aa bak. Bu da hayali bir fotoğraf. Eski okul yıllığınızdan. Sizin o fakir okullarında kep takıyor muydunuz ya mezuniyet törenlerinde? <laughs> Bak fotoğrafın altına ne yazmışlar? Eski mezunlarımızdan Fırat Kazan da aramızdaydı bu sene mezuniyet töreninde. Nedense. Yıllığa yazan bile yazmış imalı imalı nedense diye. Siz neden hala saklıyorsunuz birbirinizi tanıdığınızı?
Fırat'ı tanısam ne olur, tanımasam ne olur? Hı? Senin ortada hiçbir şey yokken girdiğin krizlere bakılırsa söylememekle iyi etmişim zaten.
Saklıyorsunuz çünkü şimdi de ilişkiniz var.
Saçmalama Irmak. Eğer Fırat'la bir ilişkim olsaydı seni nişanlandırmak için o kadar uğraşmazdım. Deniz'le aranızı yapacağız diye akla karayı seçtik.
Uydurma Narin. Fırat'ı duydum. Ayrılacaksın Atıf'tan dedi sana. Kendi kulaklarımla duydum ben.
Fırat bana Atıf'ı baştan beri uygun görmüyordu zaten. Sürekli çapkın bu adam, üzer seni deyip duruyordu. Ben de ona burnunu sokmamasını söyledim, o kadar. Senin duyduğun o.
Tabii. Eminim öyledir.
Bak, eğer Fırat'la birlikte olmak isteseydim hepinize resti çeker gider olurdum, tamam mı? Ablam belki başta kızardı ama sonra beni anlayışla karşılardı. Ama senin ne deli ne kıskanç bir kız olduğunu bildiğim için deşmedim geçmişe.
Haksız mıymışım?
Irmak, bak canım. Eğer istersen Deniz'e gidip her şeyi anlatabilirsin. Tamam mı? Ben de en başından beri paralar ödeyerek, dedektifler tutarak peşimden ne işler çevirdiğini bir bir anlatırım her şeyi. İnan bana kaybeden sen olursun. Fırat senin ne kadar yalancı, şirret bir kız olduğunu öğrenirse çok fena olur, değil mi? Deniz'le benim ilişkimi böyle şeyler bozamaz. Gerçekten bizim arkadaşlığımız çok güçlü. Eğer istersen git her şeyi anlat. Ama bence artık bırak bu işin peşini, uğraşma.
Kendine yazık ediyorsun. Ben Atıf'ı çok seviyorum. Benim sizinle işim olmaz.
Seni hayatımızdan çıkarana kadar uğraşacağım ben Narincim. Söz veriyorum sana.
Ne? İyice yalancılığı ele aldın sen maşallah.
Ne yapsaydım?
Baştan niye attın ki o yalanı?
Ne yapsaydım ya? Ne yapsaydım? Ne yapabilirdim?
Narin, kaybolma bir yere. Bizimkiler geldi.
Hoş geldin. Hoş bulduk.
Nerede kaldın ya?
<laughs> Bak bak, geldiğime şükretmiyor da. Uçak rötar yaptı ablacığım. Evet, zavallı Fırat da ağaç oldu alanda beklemekten.
Nasıl olabilir?
Selam Fırat.
<laughs> Memnun oldum, hoş geldin.
İşte çok merak ettiğim Fırat, bu da ablam Deniz.
Niye merak edeyim canım? Fırat da beni şey birisi sanacak. Ya merak ediyorum da. Bak ben meraklı birisi değilimdir. Kardeşimin özel hayatında böyle bir mesafeli duruşum var.
Ablacığım. Bu Fırat'ın sana hediyesi.
Aa süper.
İçeri girelim mi artık?
Pardon, hadi geçin keyfinize bakın. Çok zarifsin, çok teşekkürler en sevdiğimden. Tanıştırayım. Gel Narin. Narin, diğer kız kardeşim diyebiliriz.
Fırat. Ah sevgilim. Fırat. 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 Deniz, bu o. Sana bahsettiğim sevgilim. Büyük aşkım Fırat. Sana bahsettiğim adam. Yıllardır anlattığım adam bu. Fırat. Ah Fırat. İnanmıyorum.
Bu da biraz fazla olurmuş. <laughs>
Söyleyemezdim. Sonra ne bileyim, daha Deniz'e yeni itiraf etmiştim onu gördüğümde mahvolacağımı. Hem her şey yolundaydı, hayatım güzeldi. Kalp ağrılarım geçmişti, acılarımı unutmuştum. Geçmiş tamamen yok olmuştu. Fırat'ı gördüğümde yokmuş gibi davranırsam geçmiş yaşanmamış gibi olur sandım. Kalp ağrılarım tekrar geri gelmez sandım. Ne yapsaydım?
Koca kızsın. Kafanı hala deve kuşu gibi kuma gömüyorsun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.